Meslek olarak ne olmak isterdiniz, ne oldunuz?
Küçükken öğretmen olmak istiyordum. Şu an BESYO okuyorum.
Ee, şu anda işletme okuyorum. Küçükken veteriner olmak istiyordum.
Manken olmak istiyordum. <laughs> Garsonluk yapıyorum şu an.
Ee, Afatçı olmak istemiştim ama avukat oldum.
Hemşire olmak isterdim. Şu an kazan pilavda tezgahçıyım maalesef.
E, Avukat olmak isterdim ama ev hanımıyım. İki tane çocuk yetiştirdim. İkisi de e, makine, bir tanesi makine mühendisliğini birincilikle bitirdi. E, büyük kızım Aselsan'da çalışıyor. O da mühendis olarak çalışıyor. Haberleşme ve iletişim mühendisliği. Öyle.
Olmak istediğim her şeyi hemen hemen oldum. Pilates eğitmeni, dans eğitmeni, e, medya reklam işbirlikleri için koordinatörlük yaptım, model oldum. Aynı zamanda sayamıyorum daha birçok şey var. Olmak istediğim her şeyi oldum kısaca.